Merhaba, Akrep ve özellikle yükselen akrep burçları. Ocak 2025 aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. 31 Aralık'ta Ankara haritasına göre gece 01.26'da 9 derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti. Yıla yeni ayla giriş yaptık. 31 Aralık'ta olsa da bunun etkilerini 15 Ocak'a kadar hepimiz hissedeceğiz. Ve sizin de 3. evinizde gerçekleşti bu yeni ay. Kardeşler, yakın çevre, komşular, yakın seyahatler, eğitim, ticari anlaşmalar, arabanızla alakalı konularda size yeni gündemler getirebilir, yeni başlangıçlar verebilir yeni ay size. Ve bu yeni ay Oğlak Burcu'nda da olduğu için de daha ciddi kararlar vereceğinizi gösteriyor. Kişisel doğum haritanızda öncü burçlarda Koç, Oğlak, Yengeç ve Terazi burcunun 9 derece ve yakınlarında kişisel bir gezegeniniz varsa bu yeni aydan çok daha fazla etki alırsınız. Güneş 20 Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda olacak ve Güneş girdiği evle alakalı konuları gündeme getirir. Bu konularda parlamanıza sebep olur. Şimdi Güneş de 20 Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda olduğu için sizin gene 3. ev konularınızı gündeme getirecek. Kardeşler, yakın çevre, iletişim, eğitim, kısa seyahatler, ticari anlaşmalar, arabanızla alakalı konuları 20 Ocak'a kadar gündemde tutacaksınız. Bunlarla alakalı eylemleriniz olacak. Merkür 8 Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçiyor ve retro olmadığı için de Oğlak Burcu da gene sizin 3. evinizde, yani Merkür de 3. evinizde olacak. Yani size bu konularla alakalı haber ve iletişimle de destek olacak Merkür gezegeni. Venüs 3 Ocak'ta Balık Burcu'na geçiyor ve sizin 5. evinizle alakalı konularda destek olacak. Yani aşk, flörtler, çocuklar, hobiler, yaratıcılık, borsa gibi spekülatif kazançlarınız varsa bu konularda ay sonuna kadar size destek olacak. Çünkü Venüs Balık burcunda oldukça güçlüdür ve etkileri de çok güzeldir. Mars gezegeni hala retroda, 5 Ocak'a kadar Aslan burcunda retro olacak. 5 Ocak'tan ay sonuna kadar Yengeç burcunda retrosuna devam edecek. Mars retrosu varken önemli kararlar almanızı önermiyoruz. Ama almanız gereken kararlar olursa da üzerinden defalarca geçerek dikkatli ve temkinli bir şekilde karar vermenizi tavsiye ediyoruz.
Özellikle Mars retrosu varken evlilik kesinlikle tavsiye edilmiyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Eğer ki burcunuza olan etkilerini Mars retrosunu merak ediyorsanız kanalımda bununla ilgili bir video paylaşmıştım. İzleyerek detaylı bir bilgi de alabilirsiniz. Güneş 20 Ocak'ta Kova burcuna geçiyor ve sizin de 4. evinizdeki konuları bu sefer gündeme getirecek. Ay sonuna kadar ev, aile, yuva, taşınma, ev alma, satma konularınızı gündeme getirecek. Bu konularla bu sefer alakalı eylemleriniz olacak. 14 Ocak'ta Ankara haritasına göre 01.26'da 23 derece Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay sizin 9. evinizde olacak. 9. ev konularınızla alakalı bir netleşme ve aydınlanma yaşayacaksınız. Hayata bakış açınız, inançlarınız, felsefe düşünceleriniz, uzak seyahatler, uzak akrabalar, eşin akrabaları, yurt dışındaki işleriniz varsa, yabancılarla olan ilişkilerinizde, yüksek öğrenim, akademi gibi, hukuk gibi konularınız varsa bu konularla ilgili bir aydınlanma ve netleşme yaşayacaksınız. Fakat bu dolunay Ay-Mars kavuşumlu bir dolunay ve Mars da retro hareketinde. Marsiyen bir dolunay gerçekleşecek. Yani problem ve sıkıntılar verebilir. Duygularınızda gergin olabilirsiniz. Bu konularla alakalı gündemlerinizde lütfen bu etkiyi de düşünerek hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ay sonunda bir tane daha yeni ayımız olacak. 29 Ocak'ta Ankara haritasına göre 15.36'da 9 derece Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ayın Jüpiter'in çok güzel bir desteği var. Jüpiter üçgenli bir yeni ay olacak. Ayrıca gökyüzünde Merkür-Jüpiter üçgeni, Merkür-Uranüs üçgeni, Venüs-Mars üçgeni, Mars-Satürn üçgeni, yani oldukça bol üçgen açılara sahip. Ayrıca Venüs-Neptün kavuşumu da var gökyüzünde. Oldukça güzel açılara ve görünüme sahip bir gökyüzünde bir yeni ay yaşayacağız hep birlikte. Fakat 29 Ocak'ta olduğu için bunun etkilerini Şubat ayı videolarımda size aktaracağım. 29 Ocak'ta Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü de Koç Terazi aksından Balık Başak aksına geçiyor. Bunun etkilerini de size 2025 yılı burç yorumlarınızda anlatmıştım. Eğer 2025 yılı burç yorumlarınızı dinlemediyseniz videomun sonuna onu da ekliyorum. Onu da izleyerek 2025 yılı ile ilgili de bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.